Oo, kız bu ne bu kadar fatura gelmiş? Ayol daha geçen ödedim ben bunları. Niye tekrar geldi bunlar anlamadım ki. Allah Allah. Lan ayın altısında e, ödeme yaptım ben. Bu şey nasıl geliyor ya? Ayın altısında yaptım e, suyla baş, e, doğalgazı. Nasıl şey oluyor? Ayın altısında e, fatura ödemelerini yaptım ben. E şimdi gene gelmiş fatura, nasıl oluyor? Allah Allah. Bir yanlışlık mı var acaba? Bu ayın altısında işte. Bugün, bugün ayın on ikisi değil mi? E altı gün önce ödeme yaptım ben faturayı. Suyla doğalgazı. Bir yanlışlık olmasın yani. Ha? Sistemden mi düşmedi acaba? Fatura gel. Mümkün değil yani. Alt, altısında yaptım ödemeyi ben. Birini burada gördüm de onu engelledim.
Güneşten de göremiyorum ki. Hülya cevap yazdı mı bana? Neyse şu merdivenden çıkarken gölge şey var. Gölgelik. Orada bakacağım. Ay Berin Serdan ya, biraz hediyeye ihtiyacım var. Mümkün mü? Kırmızıdan. Sıcak hayatım ya. Merhaba Leyla. Berin Serdan. Duydun mu?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar. O ne ya? Altında jip var diye kudurdu o da ha. Onun kornasını attırırım ha.
Ne tarafa gidiyoruz?
İleriden sağdan ben tarif edeceğim sana. Evet evet.
Buradan mı?
Ha? Ulaşıyor ulaşıyor. Ya e, sen şey yap, e, ben sana demeden de yazarım yani. Birkaç günlüğüne şey olmadı. Şurada dursana abi bir. Abi, şuraya seslenebilir misin? Bir tane bira, Tuborg varsa kutu, kutu. Ne kadar? Sarı sarı. Tabii bir tane getir. Ama soğuk olsun. Havayı görüyorsun zaten. Şunu bir tutar mısın canım şöyle? Hı.
Bana doğru tutma kendini. <laughs> Merhaba de, merhaba de. Merhaba desene ya.
Merhaba.
Ha. Hayranlarım. E, kolluk kuvvetlerine gidiyorum hayatım. Yani yapay zekayla e, hakkımda yapılan e, bir e, yapay zekayla e, o onu şikayet etmeye gidiyorum. Kim olduğunu e, emniyet teşkilatımız çıkartacak ortaya. Yani. Ha hoş geldin e, Demir, Demiröz. Demiröz, ben buradan konuşamıyorum. Sen orada alttan yazsana. Alttan yazsana. E, diyorlar ki nereye gidiyorsun? Ne oldu? Kimi şikayet etmeye gidiyorsun? Alttan yazsana bir. Ben okumayacağım, insanlar okusun yani. Ekim, ahu merhaba. Valla kim oldu ortaya çıkacak yani. Ya Demiröz ya, ya, yazsana, bana sorup duruyorlar ya. Ben burada nasıl e, konu söyleyeyim? Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Dur Demiröz yazacak, çatlayıp patlama sen de. Merhaba Deniz abla. E, az önce e, kız bu Deniz abla da beni yıllardır tanır. Deniz abla, ben o kadar içki içerim. Dini günlerde kurban oldum Allah'a ağzımdan eksik etmem. İlahiler okurum. Ben nasıl Allah'a böyle bir şey diyebilirim, kurban oldum Allah'a, yapay zekayla yapmışlar. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kaç yıldır beni tanıyorsun ablacığım? Deniz abla. Hiç duydun mu benden öyle bir şey? Kim olduğu ortaya çıkacak tabii ki. Şuradan Dikmen Caddesi'ne e, doğru çıkacağız. Çıkar mı bura?
Çıkar çıkar.
Hı.
Sağ sol.
Sağdan. Tamam abla, hiç hiç duydun mu? Öyle bir şey. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Yavaş git abi. Evet arkadaşlar, ben şimdi burada kapatacağım. Ee, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne e, geldim. Şey e, ondan sonra tekrar açacağım. Yasal değil çünkü bu, bu şekilde girmek.